Merhaba. En güzel videom olabilir. Şu an hayvanlarla bir tane video yapıyorum ya. Çok güzel. Şu an en güzel günüm olabilir. İki yatayım. Ya baksana şey ya. Bunu iyileştirmem lazım. Ya sen orada el saattir ne yapıyorsun ya? Bak işe doğru oraya. Aa, ama ne yapıyoruz? Bunu hemen çöpe atıyoruz. İşini. Kalk iğrenç şeyi. Vallahi ben bunlarla deliririm. Allah ay sabah oldu. Yat. Vallahi arkadaşlar bugün vallahi hayvanat yani bütün hayvanlara bakacağım. Kendi köpeğime bile bakacağım. Gel bakayım. Şimdi biz bu yerden gideceğiz. Ay kapı çıktı. Şimdi biz bir yere gideceğiz. Hadi. Gidelim. Şu an iki tane hayvanı eve bıraktım. Bunları bırakmamam lazım. Şimdi bunu bırakmamam lazım. Çıkalım buradan, bir tane şiş geliyor. Kaç kaç kaç. Ha kola. Kola. Ne yiyor bu? Ne bileyim ne yiyordu neyse. Evet. Artık buna binebilirsiniz. Evet. Hadi bizi yıkanıyor. Bu gitsin.
Bakın. Burada arılar geçiyor. Bakın ben bal alayım işte burada durun, tamam mı? Ay zaten korkuyorum bir şey olacak diye. Ay evet, burada ocak varmış. Bakın burada çok az bal var. İstiyorsam yiyin yani ya. Bir şey olmaz. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Benim görevlisi kim? Ah bir çağırıyor. Ah, ah. Ay. Şey, burada kaç tane bal var? Hatta bal nasıl yapacağız biz? Ay ay. Hı, yemek ister misin şöyle bir şey mi? Şey anlatacağım. Seveyim. Aa, ay, ay. E, tamam. Aslında benim hayvanım değil. Aşk karşılar yapamam. Keşke bu kadar çok olmasaydı. Kendim şaşırmadım. Tamam hadi kendime geldim. Um, tamam. Bal yapmayı anlattım. Mükemmel. Şimdi buyurun isterseniz. Evet, bismillah. İnşallah çift çift düşmez yani kafamdan. Bismillah. Tamam. Tamam. Ben şimdi tamam. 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 Ay aa! Kolayı, kola, koalayı da yanlış aldık mı? Oldu, gelin bakalım. Gidiyoruz. Koala bay bay. Şunları da alalım da ayırmış bir şey çıkar falan. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, bir tane arkadaşım yanıma geldi. Melişa, benim adım da Melişa. Merhaba. Merhaba dedim. Şimdi buradan en sevdiğim köpeği alacağız.
Aa! Ay. Ay şu çok şirin. Şu çok şirin ya. Herkes çok şirin. Şimdi hemen gitmiş olsun. Gelin. Gelin. İşte yani arkadaşlar çok güzel bir gün ya. Tamam. Arkadaşlar şu an ağlıyorum ya. Resmen bunu kaybettim. Aman yani ben çekeyim. Resmen de yok. Allah. Dur. Koşan. Koşan. Hadi bul. Kapıyı bul. Kapı nerede? Evet, kapı nerede? Kapıyı görecek. Ne? Kapı? O benden. Ay, şu buldu. Ay. Ben çok korkuyorum. Hadi gidelim. Evet. Dışarı kadar gidelim. Tamam. Evet o. Tabii ki işte çok tatlı oldu. Bana vermiyor ya. O ne diye kedi. Çek. Baksana. Bakın şimdi arkadaşlar. Bunu çekiyorsunuz ya. Hayvanlar yiyor. O değişik hayvanlar. Mesela hayalet.
Evet, böyle diyelim ve evet arkadaşlar sizlerle beraber bugün sekiz sekiz kanalına ilgili geçmeyi. Hadi arkadaşlar.